Tekrar birlikteyiz. Suriye'deki gelişmelere bakacağız. Önce Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad görevi bırakma şartını açıkladı ve Esad Rus yetkililere halk başka birini seçerse giderim dedi.
Suriye'deki şiddet olaylarında çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Muhalifler çeşitli kentlerde ölenlerin sayısının 100'ü geçtiğini öne sürdü. Şam'ın banliyölerinde temel gıda, su, gaz ve tıbbi malzeme sıkıntısı yaşandığı kaydediliyor. Muhalifler uluslararası yardım kuruluşlarına Suriye'ye yardım etme çağrısında bulundu. Birleşmiş Milletler ve Arap Ligi Suriye Özel Temsilcisi Lahdar Brahimi, Suriye'de kendisini çok zor bir görevin beklediğini ifade etti. Suriye halkının hizmetinde olduğunu söyleyen Brahimi, temasları sırasında Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la da görüşmeyi umduğunu belirtti. Bu arada Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan ve İran arasında Suriye konusunda yapılacak dörtlü toplantının hazırlıkları Kahire'de başladı. Ön toplantıda Türkiye'yi eski Şam Büyükelçisi Ömer Önhon başkanlığındaki heyet temsil etti. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon da Suriye'deki şiddete değindi. Ban, Suriye'de insan hakları ihlalleri ve iç savaşın durdurulması için büyük güçlere baskıyı sürdürmesi çağrısında bulundu.
Of accountability.
Rusya ise Beşar Esad'ın gitme şartını açıkladı.
مناسبة القوانين تبدل ربما في نفس اليوم، لا عيب في ذلك.
Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın eğer halk seçimlerde başka bir ismi seçerse iktidarı bırakmaya hazır olduğunu söylediğini bildirdi.
ربما يفهم أحيانا من السؤال أو ما.
Türkiye'de yakından ilgilendiren dış politikada çok çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Tabii ki Suriye'deki bu olay onlardan en önemlilerinden biri. Sabah gazetesi yazarı Hasan Bülent Kahraman konuğumuz, stüdyomuza hem bu konuları hem iç gündeme dair ilişkili konuları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Esad'ın son hamlesi sanki bundan önce 1,5 yıl önce söylediklerinden pek bir fark yok gibi geldi bana ama siz nasıl değerlendirdiniz? Esad'ın dışında birinin, Suriyelilerin birini seçebilme hakkı var mı şu an?
Şimdi ben pazartesi günü bir yazı yazdım ve o yazıda Amerika'da yayınlanmış bir kitaptan söz ettim. Kitabı yayınlayan kişi bir üniversite hocası ve 2004'ten beri Esad'la çok yakın ilişkileri var. İş başına geldiğinde Şam'ın Yeni Aslanı diye bir kitap yazmıştı. Şimdi de Esad'ın Sarayı Yıkılırken diye bir kitap yazdı. Orada ilginç bir saptaması var. Kitap öyle fazla ahım şahım bir kitap olmamakla birlikte diyor ki Esad ikinci kere 2007 yılı yanılmıyorsam başkan seçildikten sonra tamamen değişti. Ben tanıdığım zaman işin bidayetinde, başlangıcında çok daha reformcu, uzlaşmacı, yumuşak bir insandı. Batı tipi bir demokrasiye yatkındı. Fakat 2007 yılındaki o başkanlık seçiminden sonra artık halkın kendisine kayıtsız şartsız biat ettiğini ve kendisini benimsediğini, ne yaparsa doğru bulduğunu düşünerek bugünkü noktaya geldi. Şimdi ben buradan hareket ederek şöyle bir görüş belirttim ve böyle bir yazı dizisi tasarladım. Yarın da bunun bir parçası çıkacak. Eski rejimler değişebilir mi? Eski rejimleri, yani yerleşik olan rejimleri o sistemle özdeşleşmiş olan insanların değiştirmesi neredeyse imkansız. Nitekim o yazının başını da rejiminin teslim aldığı insan Esad diye koymuştum. Yani sistemin içine girdikten sonra onun bürokrasisiyle, onun çıkar ilişkileriyle iç içe geçtikten sonra o sistemi değiştirmek bu tür kişiler açısından neredeyse imkansız. Sistemler genellikle kendilerini savunmaya dönüktür. Onu değiştirmek için mutlaka bir muhalefet odağından gelmek lazım. Demokrasilerin önemi de buradadır. Bir sistemi değiştirmeye aday olan, o sistemin niçin değişmesi gerektiğini, sistemin hangi noktalarda yanlış yaptığını, tıkandığını anlatan muhalefete izin verir demokrasiler. Şimdi Esad çok demagojik bir biçimde başkası beni seçerse, affedersiniz başka birisi seçilirse ben giderim diyor. Evet ama şimdi orada ne başka birisinin şu anda aday olacak durumu var, ne de aday olması durumunda o kişinin Esad'ın sahip olduğu güç, yetki ve diğer imkanlar elinde bulunuyor. O bakımdan bu bir manevra tabii ama mantığını iyi okumak lazım. O da şu, niçin Esad bu noktaya geldi? Yani David Leitch'in bahsettiğim kitapta söylediği, öne sürdüğü görüş çok kısmen doğru olabilecek bir görüş. Ben onu bu söylediklerimi üstüne bina etmek için kullandım. Asıl mesele bana öyle geliyor ki şu, demin belirttiğim gibi sistemle bütünleşmiş olan kişilerin, siyasal, şimdi moda tabirle aktörlerin, madem ki sistemi değiştirmesi zordur, bunu biliyoruz, o zaman hadiseyi buradan muhakeme etmek lazım. Esad birdenbire karşısına çıkan Arap Baharı'ndan ürktü. Yani demokratik bazı adımlar atması halinde de O aşağıdan gelen, tabandan gelen basıncın kendisini silip süpüreceğini öngördü. Ve bunun yerine dünya politikasını çok hassas bir jeopolitik noktada bulunan Suriye'nin kullanabileceği dünya politikasının önemli figürlerini, Rusya'yı, İran'ı, Çin'i, Türkiye'yi belli bir biçimde, belli bir ilişkiler ağı içinde birbiriyle çarpıştırarak, birbirinin karşısına dikerek zaman kazanmaya, elini güçlendirmeye kalkıştı. Şimdi bu açıklaması aslında o politikasının ve zannediyorum benim söylediğimin doğru olduğunu gösteren bir kanıt. Çünkü Esad bazı reformlar yapmaya aslında şimdi biraz daha yatkın ama tabii bundan sonra çok zor, eli çok kanlı bir katile dönüştü Esad. Kendi halkına bu kadar acı çektirmiş bir insanın şimdi yeniden reform yapıyorum, siz de beni başkan olarak başınızda tutmaya devam edin diyecek noktada değil. Ama politikası buydu. Yani zaman kazanırsam, eğer belli bir güç yeniden elde edersem, toparlarsam, o zaman Amerikalıların tabiriyle böyle bir onurlu çıkış planı dahilinde bunu yapabilirim. Ama ben artık bundan sonra Esad için başka bir yolun bulunmadığı kanısındayım. O bu manevraları sürdürecektir. Dünya siyasetini kendi gücünü maksimize edecek, artıracak, en üst noktaya getirecek şekilde düzenleyecektir. Buna çalışacaktır. Ama kendi içindeki toplumsal yapı ona bu imkanı vermez. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Bakın, Orta Doğu modernleşmesi, Orta Doğu demokrasilerinin tarihi ilgili bölümlerde, siyaset bilimi bölümlerinde vesaire çok ele alınan, çok ilgili irdelenen bir alandır. Ve genellikle Orta Doğu modernleşmesi bizim de 1920'lerde denediğimiz gibi, 30'larda denediğimiz gibi, 1950'ye kadar denediğimiz gibi demokrasisiz bir modernleşmedir. Yani ben eğer topluma belli bir altyapı kalkınması sağlarsam, 1930'larda Avrupa diktatöryel rejimlerinde de böyle olmuştur. O zaman o halk elde ettiği maddi kazançlar nedeniyle beni iş başında tutmaya devam eder. Ben de işte kendi iktidarımı, izzetimi, ikbalimi devam ettiririm. Demokrasi bu modelin içinde yoktur. Biz onu 1950'de ortaya çıkardık. Aslında bizim açımızdan da tabii bu tarih çok ilginçtir ama onu bırakalım bir tarafa.
Orta Doğu demokrasileri böyle bir mevcudiyetsizlik ilişkisi içindedir. Altyapı kalkınması vardır, büyümesi vardır, kısmen modernleşmesi vardır. Şimdi Esad bizim 1950'de denediğimiz şeyi yaparsa, yani çok partili, demokratik, parlamenter bir sisteme geçerse bununla kurtulurum, kurtulamaz. Bu da ona yetmez. Çünkü bugün Orta Doğu'nun ürettiği demokrasi talebi sadece işte özgür seçim, bilmem açık gizli oy, açık sayım gibi 1940'ların, 50'lerin belki ondan evvel çok öncesinin modeliyle yeterli kendisini sayacak bir noktada değil. Bugün Orta Doğu demokrasileri kimlik temeline oturmuş yeni siyasal yönetim modellerini arıyor. Yani özerklikler, federatif yapılar, Kürtler, Nusayriler, Türkmenler, daha adını bildiğimiz, bilmediğimiz birçok etnik grup, her biri o bölgede kendine ait yeni ve büyük oluşumlar arayışı içinde. O yüzden birisi beni yerime bir başkasını seçerse ben giderim demekle de bu sorun çözülmüyor. Gitse de çözülmüyor. Onu da belirteyim. Yani Arap Baharı'nın arkasından çıkan önemli hadise budur. Yani o diktatörlerin gitmesi önemlidir ama gittikten sonra ortaya çıkacak yapının gerçekten demokratik ve bölgenin talebini karşılayacak bir zemin üstünde oturması en az onların, o diktatörlerin gitmesi kadar önemlidir.
Aslında ikinci soruma da <clears throat> güzel bir giriş yapmış oldunuz. Çünkü diyelim ki şu anda bir sihirli el geldi, Suriye'nin üstünde değdi ve de bütün çatışmalar bitti. Silahlar bırakıldı ve ertesi günde seçime gidiliyor. Şu anda bile muhalefet o kadar parçalanmış halde ki ve onlar da kendileri arasında birleşemez durumdalar. Çokça zaman geçmesine rağmen farklı şekillerde yine bölünmeler yaşanabiliyor. Sanki şu anda bir seçim olsa yine öyle çok kolayca Esad sandıktan gidecek gibi de görünmüyor açıkçası. Çünkü Esad ne olursa olsun kendine saf ve o konuda safkan bir bölümü tutabiliyor. Katılır mısınız?
Tabii.
Bunu devam ettirememek diğer ülkelerdeki <clears throat> örneklerle bir anlamda aynı mı?
Tabii tabii. Yani şimdi bunu söyleyerek Esad daha demokratik bir rejime geçmesin, kalsın manasında bir şey dile getirmiyoruz. Esad zaten işte şimdi yine çok kullanılan bir tabirle miadını doldurdu ve çok kötü bir biçimde doldurdu. Yani Kaddafi'nin sonundan korktu, Mübarek'in sonundan korktu. Halbuki o Türkiye'nin kendisine yaptığı önerileri devam ettirseydi, o yönde adımlar atsaydı belki bu noktaya gelmeden başka türlü meseleyi çözme imkanı bulabilirdi. Çünkü Esad yetişmesi itibariyle de Bilmem ailesi itibariyle de ilişkileri itibariyle de Batı'da bir Mübarek'ten ve bir Kaddafi'den, hele Kaddafi'den çok farklı algılanıyordu. Sonunda Londra'da okumuş, göz doktoru olmuş bir insan, yine İngiltere'de yetişmiş bir kadınla evlenmiş, bir aile kurmuş vesaire. Şimdi bunlar sekonder şeyler. Asıl mesele şu, Esad gitsin. Ama demin söylediğim gibi Esad'ın gitmesi bölgeye bir rahatlama getirmeyecek. Bakın Türkiye bu işin içinde. Hiç burada saklayacak, gizleyecek bir mesele yok. Bir durum da yok. Başbakan da kişisel açıklamalarında, Dışişleri de kişisel açıklamalarında Suriye ile olan ilişkinin, yaklaşımın ne olduğunu ortaya koydu. Evet, Suriye politikasında Türkiye şu anda zorlanıyor. Bunu görmek lazım. Özellikle son Birleşmiş Milletler toplantısından sonra bu büsbütün ortaya çıkmıştır ama bizim Birleşmiş Milletler'de çözüme davet edilen diğer devletlerden farklı bir noktamız var. Bilmem 1000 kilometre sınırımızın olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Bizi doğrudan ilgilendiren etnik grupların bölge içindeki hareketlerinden söz ediyoruz. Mezhepsel, dinsel temelde meydana gelebilecek bir takım oluşumları biz göz önüne alarak bu politikaları oluşturuyoruz. Burada bir gerçeğin altını daha çizmek lazım. Türkiye'de basında tartışıldı. Türkiye acaba emperyalistleşiyor mu Orta Doğu'ya? Bunlar çok ileri, çok kuvvetli ve bana göre de gereksiz kavramlar. Yani Türkiye tabii ki emperyalistleşmiyor. Bugün 21. yüzyılda emperyalizm çok önemli bir gerçek. Hala önemli bir gerçek ama araçları çok farklı. Türkiye tabii ki o bölgeyle tarihsel ilişkileri nedeniyle, sınır ilişkileri nedeniyle, ekonomik ilişkileri nedeniyle daha farklı bir biçimde ilgilenecek. Dolayısıyla Türkiye'nin Suriye ile ilgilenmemesi yanlış olurdu. Ben bir yazı yazdım ve orada yazının başlığında Türkiye Orta Doğu'dur veya Orta Doğu Türkiye'dir dedim. Bu bana göre doğru bir tanımdır. Yani Türkiye'nin Orta Doğu'ya sırtını dönmesi diye bir şey söz konusu olamaz. Onu yaptığı anda bambaşka sorunlarla karşı karşıya gelir. Ama bu çok dengeli götürülmesi gereken bir politikaya tekabül ediyor. Yani o bölgede İran gibi bir dev var, o bölgede İsrail gibi bambaşka bir ülke var ve diğer tabii ülkeler var. Şimdi Türkiye bu anlayış içinde Suriye meselesiyle uğraşırken tabii Esad'ın bu kadar dayanmayacağını, daha erken bir dönemde görevi bırakacağını, koltuğunu, makamını bırakacağını düşünüyordu. Olmadı. Ama buna mukabil Türkiye O belirttiğiniz gibi Suriye muhalefetini örgütleme bakımından, onu bir arada tutmak bakımından da çok emek harcadı. Demek ki ortaya şu çıkıyor, yani Esad'ın gitmesiyle birlikte orada işler güllük gülistanlık olmayacak. Orada bir hayal bahçesi, bir gül bahçesi yok. Bunun mevcut olmadığını herkes biliyor. Tam tersine o bölge birçok kere yeniden karılacak, yeniden karışacak ve ondan sonra yeni bir düzene kavuşacak. Ne kadar sürer bu düzene kavuşması? Cevabı çok zor bir soru. Öbür tarafta Kuzey Irak var, öbür tarafta İran var. İran'ın Suriye ile çok yakın ilişkisi var. Mezhep özellikleri temeline oturan İsrail hadisesi var. Evet, çok farklı bir coğrafya ama yani Mısır'da olup bitenler var. Bütün bunları şimdi bünyesinde toplayan bir İslam meselesi var. Yani 1930'lardaki, 40'lardaki, 50'lerdeki Orta Doğu modernleşmesinin, Orta Doğu politik tarihinin en önemli unsurlarından biri olan, zaman zaman bastırılan İslam bugün bölgenin en önemli realitesi durumunda. Şimdi bu bakımdan Türkiye hakikaten o bölgedeki muhaliflerin evet şu veya bu ilişki içinde farklı tutumlar takınabileceği bir ülke olabilir ama bu meseleleri çok erken halletmiş, demokrasisini kurmuş, Müslümanlıkla laikliği bir arada götürebilen bir ülke olarak gözünü diktiği, model olarak benimsediği bir ülke. Bunu Batı da biliyor. O yüzden ben Esad sonrasının asıl Arap Baharı sonrası olacağı kanısındayım ve Esad sonrası dönemin çok karmaşık bir ilişki düzeni, ilişki ağı kurarak durulacağı düşüncesindeyim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki çok karışık bir bölge, çok karışık bir sorun ve de gün geçtikçe de artık karışmaya da devam ediyor. Çokça da konuşacağız gibi süreç çünkü bir türlü beklenen hızda gelişmedi. Sonrasında ve şimdisinde çok çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Hasan Bülent Kahraman konuğumuzdu, kendisiyle Esad'ın giderim eğer bir başkasını halk seçerse sözlerini ve sonrasında neler olabileceğini konuştuk. Yeni saate kadar aramız var. Sonrasında yeni başlıklarla karşınızda olacağız.